İnfitâr Sûresi Mekke'de nazil olup on dokuz ayettir. İnfitar, göklerin yarılıp parçalanması anlamına gelir.
بسم Allah الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت
Gök yarıldığı zaman, yıldızlar parçalanıp etrafa saçıldığı zaman, denizler birbirine katılıp tek deniz haline geldiği zaman,
وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
kabirlerin içi dışına çıkarıldığı zaman, işte o zaman her kişi ne yapıp ne yapmadığını iyice anlayacaktır.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟
Ey insan! Nedir seni o kerim Rabbin hakkında aldatan?
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
O değil mi seni yaratan, bütün vücut sistemini düzenleyen ve sana dengeli bir hilkat veren ve seni dilediği bir surette terkip eden?
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Hayır, yanlış yapıyorsunuz. Siz tutup dini, dirilip hesap vermeyi yalan sayıyorsunuz. Halbuki yanınızdan ayrılmayan muhafızlar var. O muhafızlar değerli, şerefli kâtiplerdir.
يعلمون ما تفعلون.
Yaptığınız her şeyi bilip yazarlar.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
İyi ve hayırlı insanlar, naim cennetinde, nimetler içindedirler. Yoldan sapan kâfirlerse ateştedirler. Onlar yalan saydıkları hesap günü oraya girerler.
وما هم عنها بغائبين بغائبين.
Hem oradan hiç ayrılmazlar.
وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين.
O din gününün, o hesap gününün ne olduğunu sen bilir misin? Evet, bir daha söylüyorum. Din gününün ne olduğunu sen bilir misin?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
O, kimsenin kimseye hiç fayda veremeyeceği bir gün. O gün bütün hüküm ve yetki yalnız Allah'ın.